Merhabalar. Mehmet Albayrak, İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı ben. 6 yıldan bu yana İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum. İnşaat Mühendisleri Odası kentimiz için önemli bir meslek odasıdır. Yani kentte her noktada faaliyetimizi meslektaşlarımız kanalıyla sürdürüyoruz. Görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz, çözüm önerilerimizi sunuyoruz. Yani ülkemizin ve yerelde de kentimizin daha güzelleşmesi için, kalkınabilmesi için teknik anlamda katkı koymaya çalışan bir meslek odasıyız biz. İnşaat sektörü içerisinde faaliyet gösteriyoruz, kamuda faaliyet gösteriyoruz. Yani İnşaat Mühendisleri Odası'nın uygulama alanları çok geniş. Bu alanların her birinde farklı zaman zaman ekonomik krizlere bağlı olarak farklı gelişmeler de olabiliyor. İşte şu anda kamudaki meslektaşlarımızın durumu belki serbest çalışanlara oranla bir nebze daha iyi görünüyor. Ancak serbest çalışan meslektaşlarımız, yani işte piyasada projeci olan meslektaşlarımız veya müteahhitlik yapan meslektaşlarımızın ekonomik krize, pandemiye bağlı olarak bir takım sıkıntıları var. Yani takip etmeye çalışıyoruz. Tabii inşaat sektörü kırılgan bir sektör. Ataleti de yüksek bir sektör. İnşaat sektörünün hareketlenmesi zaman alacak gibi görünüyor. Daha çok diğer sektörlere de bağlı bizim arz talep dengesi ancak bu şekilde kurulabiliyor. İşte tekstil sektörü, otomotiv sektörü, sanayicimizin işlerinin iyi olması gerekiyor ki bizden talepte bulunsunlar. Biz de onlara hem proje, hem teknik olarak, hem denetim anlamında, hem yapım anlamında destek olabilelim. Dolayısıyla bu arzda bir dengesizlik var son yıllarda. Özellikle bu ekonomik kriz ki 2018'den itibaren etkisini göstermeye başladı. Arkasından 2020'de pandemi geldi. Sektör tamamen durma noktasına kadar geriledi. Umuyorum ki bu 2022 baharından itibaren diğer sektörler çalışmaya başlar. İnşaat sektörü de bunlara bağlı olarak tekrar yükseliş trendine girer diye düşünüyorum. İşsizlik başta olmak üzere birçok sıkıntımız var. Malzeme bulma anlamında sıkıntımız var. Tabii ülkemizin şiddetli bir şekilde dövize de ihtiyacı var. Döviz için ihracat gerekiyor. İhracat olunca bu defa iç piyasada üretim yapan işte Yani konut üreten veya başka çalışma alanında çalışan meslektaşlarımızın malzeme bulma sıkıntıları da baş gösteriyor zaman zaman. İnşaat malzemelerinde bu nedenle belki inanılmaz fiyat artışları var. Yani zaman zaman parasının olduğu halde malzeme bulamayan meslektaşlarımızın olduğunu da izliyoruz. Bu tabii ihracata dayalı, bunun sebep-sonuç ilişkisini biz bu şekilde yorumluyoruz. Tabii ihracat yapılması güzel bir şey ülkemizin döviz girdisi için. Ancak tabii yerli sektörü, yerli piyasayı da bu anlamda desteklemek lazım. Yani çimentonun tamamını yurt dışına gönderirsek burada beton fiyatları alıp başını gidiyor. Dolayısıyla iç piyasayı da desteklemesi gerekiyor devletin. Sıkıntı çekiyoruz gerçekten. 1 metreküp betonun 500 Türk lirası olduğu bir yerde yani kimse konut fiyatları niye yüksek dememesi lazım. Yani bu bir anlamda da inşaat mühendislerinin de elinde değil, müteahhitlik sektörünün de elinde değil. Yani hiç kimse durduk yere de zam yapmıyor. Malzeme bulmakta gerçekten sıkıntı çektiğimiz bir dönem bu dönem. Müteahhitlikle ilgili bir yönetmelik çıktı. Müteahhitlik sektörü de yani bir disiplin altına alındı. Dolayısıyla kuralları kondu. İnşaat mühendislerinin müteahhitlik yapması halinde onların da kuralları var. İnşaat mühendislerinin dışındakilerinden nasıl müteahhitlik yapacağıyla ilgili kurallar var. Yani kartlar, yani şartlar belirli. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı çekmemiz söz konusu değil. Sektörün iş anlamında sıkıntısı var. Bu inşaat mühendisi olmuş olmamış çok fazla fark etmiyor açıkçası. Özel sektörde baktığımızda 2021 sonuna kadar işte Bursa'da kesilecek olan ruhsatlar kesildi. Şu anda belediyelerde çok fazla inşaat ruhsatının kesildiğini de gözlemlemiyoruz. Bu işte bahar aylarından sonra müteahhitler tekrar yeni planlar, yeni projeler üretmeye başlayacaktır diye düşünüyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'nin 19 Şubat'ta genel kurulu, 20 Şubat'ta da seçimleri var. Ben aracılığınızla bütün meslektaşlarımı demokratik hakları olan oylarını kullanmak için sandığa davet ediyorum. Gelsinler, oylarını kullanmak suretiyle odalarına sahip çıksınlar. Bu duyurumu da sizin aracılığınızla iletmiş olayım.